Bu sezon devam ediyor. Biliyor muyuz?
Ömer'i gömüyoruz. Ondan sonra <laughs>
<laughs> Bir daha anlamadım.
Türban meselesi artık çok çok geride kalmalı. İnsanların inancı üzerinden eleştirmek, yorum yapmak nasıl ki çağ dışı bir durumsa hikayeyi de anlatmayı engellemek çelişen bir durum oldu. Bu işi birileri yaptırıyor dediler. Aman ona dokunmayayım, buna dokunmayayım derdiyle de bir hikaye anlatamazsınız. Aa bir dakika bak şu an taşlar yerine oturdu.
Evet. Aa, ne yapıyorsun bu aralar diye <laughs> sordum. Herkese selam. Oksijen TV'deyiz ve çok ses getiren, geniş kitlelere ulaşan, ezber bozan projelerinde takibindeyiz. Son dönemde böyle bir tarifi en çok hak eden yapımların başında Kızılcık Şerbeti geliyor. Kızılcık Şerbeti bir girdi hayatımıza, pir girdi ve biz hem cesaretli bir iş olması dolayısıyla hem de oyuncu kadrosuyla sevdik ki bazılarını da o kadrodan idealize ettik. Bunu bir kadın olarak söylüyorum. Olabilir. Bence bu da <laughs> önemli. Biz Ömer Ünal'ı çok sevdik. Çok beğendik. Böyle olunca Barış Kılıç'la sohbet etmeden olmaz diye düşündük. Aradım Barış'ı, gelir misin dedim. Gelirim dedi. Ve bugün Oksijen TV'de buluştuk. Çok teşekkür ediyorum Barış.
Asıl ben teşekkür ederim bu nazik davetin için. Burada olmak benim için gerçekten mutluluk.
Bu kadar yoğun bir temponun içinde şöyle mis gibi bir bahçede hava aldık, nefes aldık gerçekten.
Evet, evet, harika bir yer. Sağ olun.
Nasılsın diye soracağım. Sağlığın, sıhhatin yerinde mi? Bak Ömer'e sormuyorum. <laughs> Gerçekten sana soruyorum.
Valla çok şükür iyiyim. Yazında seninle birkaç kere <laughs> karşılaştık biliyorsun Alaçatı'da. Güzel, keyifli bir yaz geçti. Geçen senenin o yorgunluğu, o keyfi diyeyim. Aslında hani yorgunluktan öte büyük bir keyif patlaması oldu aslında bizim için oyuncular olarak. Çünkü yepyeni bilinmez bir işe başlamıştık esasında en başında. O kadar güzel bir açılış yaptın ki hani işimizle ilgili temel şeyleri söyledin. Ondan sonra bu keyiften sonra tabii şöyle bir soluklandık yazın. O zaman esasında düşündüm ve yani yazın aldığımız tepkilerle esasında ne kadar güzel, ne kadar insanlara ulaşan bir iş yaptığımızı o zaman anlayabildik. Çünkü hani ya set zamanı
İçindeyken çok büyük bir hummalı çalışma içinde anlayamayabilirsin gerçekten.
aynen dediğin gibi oluyor. Çünkü sürekli sette olduğumuz için dışarıdaki dünya nasıl ilerliyor, insanlar ne konuşuyor, ediyor ancak sosyal medyadan hani takip edebiliyorduk.
Bu sefer daha böyle insanlarla yakın temasta, insanların işle ilgili <clears throat> fikirlerini söyleyerek paylaştığımız bir yaz geçirdik. Dolayısıyla da bizim için de tabii ki çok keyifli bir şey oldu. Hani yaptığımız işin insanların sevmesi, ilgi duyması bizim için zaten bu işin bir numaralı parçası. Yani geçen sene başladığımız yerle sezon arasında geldiğimiz yer arasında çok büyük fark oluştu ve tabii mesela Nursema karakterinin hikayesi açıldı.
Tabii.
İnanılmaz bir insanlar tarafından karşılık gördü. Dolayısıyla bu işte işimiz bir bütün. Hani zaman zaman bir karakter, zaman zaman başka karakter öne çıkıyor. Onun hikayesi işleniyor. Günün sonunda da bir bütün olarak iyi bir işin içinde olduğumuzu hissediyoruz.
Tabii dizinin gücü çok önemli. Onu elbette kabul ediyorum. Şimdi aslında söylediğin meseleler toplumda, bireyde karşılığı olan meselelermiş. Şöyle anlatayım. Benim için enteresan oldu. Çünkü ben çok uzun zamandır böyle ana akımda, ulusal kanalda bir dizinin sıkı takipçisi değildim. Fakat herkesten <clears throat> Kızılcık Şerbeti'ni seyrettin mi, Kızılcık Şerbeti'ni seyrettin mi diye böyle bir fısıltı, eskiden eskiler Fısıltı gazetesi derdi.
Aynen öyle. Fısıltı gazetesi.
Öyle bir yansıma var, görüyorum onu. Hatta şöyle hatırlatayım. Biz seninle ve Ayşegül'le Çeşme'de karşılaştık.
İsmini de karşı.
Horasan diyeyim. <laughs> Evet, evet.
<laughs> Evet, kışın. Aa, bir dakika bak şu an taşlar yerine oturdu. O gün de hatta yayınımız biliyorsunuz hani 2 hafta yayın veremedik.
Hatırladın mı? Hı.
O güne denk gelmiş.
Bravo. Ama ben her şeyden bir haber sana ne yapıyorsun bu aralar diye <laughs> sordum.
Tamam.
Mütevazıdır Barış'cığım. İşte dizi falan dedi. Hadi kolay gelsin dedim. Farkında bile değilim.
Evet.
Ve sonra arka masada oturan bir hanımefendi, "Aa, Ömer burada" dedi. Ben de anlamadım. Kızılcık Şerbeti dediler. Aa dedim, bu Kızılcık Şerbeti. Bizim Barış da mı oynuyormuş? <laughs> Ben böyle bir şaşırdım. Gerçekten bu Fısıltı gazetesi müthiş işledi.
Doğru.
Onu söylemem lazım. Sonra ben tanıtıma baktım. Artık bakmam gerekiyordu. Kıvılcım'ın, yani Evrim Alasya'nın sevgilerimizi gönderelim. O ilk diyaloğu, başörtülü kadınla diyaloğu. Onu gördüm. Ay yok istemem dedim.
Evet.
Çünkü bana göre geride kalmış bir meseleydi.
Evet, evet, evet.
Benim baktığım yerden. Siz bu reaksiyonu gördüğünüzde şaşırdınız mı mesela? Ben şaşırdım.
Şöyle söyleyeyim sana. Hani ilk fragmanı izlediğimizde tabii aslında toplumda bir sürü şey geride kaldı ama hani o küllenme dediğimiz şey var ya, üzerini belki bir kül kaplamış oluyor hikayenin, durumun, sosyal pozisyonun, her neyse bu.
Hı. Evet.
Zaman zaman bunu hatırlatıcı bir şeylerle karşılaştığımız vakit bir anda bu alevlenebiliyor.
Yükseliyoruz.
Şimdi bu bizim evet hikayemiz. Yani bu ne kadar, yani olgun bir insan olarak evet bu türban meselesi, inanç meselesi çok gerilerde kaldı. Yani üniversite zamanlarımızda bizler yaşadık bunları yani. Hani başörtülü arkadaşlarımızın okula giremediği dönemlerin şahidiyiz. Ya bunlar gerçekten çok acı.
Evet.
Hiç bu ülkede, bu ülkeye yakışmayan hikayeler. Yani bu ülkede bu tarz küçük anlayışların yeri olmamalıydı zaten.
Evet.
Ama geldiğimiz noktada da bir şey anlatırken, bir derdinizi anlatırken bunun çıkış noktasını, geçmişini, yani toplumdaki yerini anlatmak durumundasınız. Dolayısıyla da fragmanda o Evrim Alasya'nın, Kıvılcım'ın bu cümleyi kurmasındaki temel mesele insanları bir uyandırmak yani.
Hı.
Bu anlamda bir, çünkü yeni bir hikaye anlatıyorsunuz, biraz etkili bir şey söylemek zorundasınız.
Hı.
Yoksa insanlar rutin hayatı içerisinde oturup da aa böyle bir iş varmış demiyor yani. Onları bir şekilde televizyona çekmek lazım. Ve tabii ki o fragmandan sonra sizin gibi düşünen çok yazı gördüm mesela.
Öyle mi? Hı.
Yani ön yargıyla davrananlar oldu. Ya bu işi birileri yaptırıyor dediler filan. Biz sette böyle arkadaşlar Allah Allah ya senin haberin var mı falan <laughs> diyoruz yani.
Alıştık ya hep böyle altında bir gizli gündem aramaya.
Tabii altında herkes bir şey aradı. Belki doğal olarak belki hani.
Evet.
Dolayısıyla da sizin söylediğiniz şeyi hakikaten yaşadık yani sette de. Ya biz işimizi yapıyoruz. Hani böyle bir hikaye anlatıyoruz. Niçin birileri bize bunu servis etmiş olsun? Bu zaten hani bilinmeyen bir konu değil ki.
Hı.
Bilindik bir şeyi bir yolla insanlara anlatmaya çalışıyoruz.
Hı.
Bunun da ana hikayenin de temeli bu tür durumlardan çıkıyordu diye böyle bir fragman yayınlamıştık.
Ya zaten bu işlerde çatışma olmazsa olmaz.
Evet, olmaz.
İlla ki her hikayede. Hatırlattığın zaman doğru. Çok tepki geldi. Tepkiler RTÜK tarafından cezalandırılmasına kadar gitti dizinin.
Evet.
Hatta dizi kaldırılıyor diye düşündük. Öyle zor da bir süreç atlattınız. Açıkçası nasıl yönetildi o süreç çok da bilmiyorum.
Ya şöyle
Gerçekten kalkması düşünüldü mü dizinin yayından kalkması?
RTÜK ilk ceza olarak 5 bölüm yayın durdurma cezası vermişti ama yani tabii ki bunu hem oyuncu arkadaşlarımız hem yapım olarak aklı selim bir şekilde bu durumu nasıl karşılarız?
Hı.
Kimseyi kırmadan, dökmeden.
Hı.
Yani günün sonunda biz bir hikaye anlatmaya çalışıyoruz. Yani nasıl az önce söylemeye çalıştım. Yani türban meselesi artık çok çok geride kalmalı yani. Yani insanların örtünmesi, inancı üzerinden birilerini eleştirmek, yorum yapmak nasıl ki çağ dışı bir durumsa bir hikayeyi de anlatmayı engellemek hakikaten çok evet çelişen bir durum oldu.
Kendi içinde çelişiyor değil mi bu?
Dolayısıyla biz bunu anlatmaya çalıştık. Çok insani bir yerden, normal olarak. Çünkü Türk dizi tarihinde bugüne kadar Bu sebeplerden dolayı diyeyim, hani tırnak içinde kadına şiddet yahut bunun gibi konulardan dolayı daha önce yayından kalkan, durdurulan herhangi bir dizi olmadı.
Hı.
Kaldı ki çok daha şiddetli sahneleri gördüğümüz diğer yapımlarda bile yayın durdurma olmadı. Dolayısıyla da hani az önce aslında kameralar kapalıyken kendi aramızda konuştuğumuz mesele belki çok etkili oldu. Hani sosyal medyada durum köpürtmeye çalışan,
Evet. Hı.
bundan zevk alan, keyif alan belki bir takım anlayışlar var. Yani bu köpürtülmeden dolayı dikkatler çok fazlasıyla, hak ettiğinin belki çok üzerinde, hani kötü anlamda söylüyorum.
Evet.
Dikkat çekince otomatikmen böyle bir cezayla karşı karşıya kaldık. Ama günün sonunda çok şükür haklı olduğumuz o mahkeme tarafından karar verildi ve hikayemizi anlatmaya devam etmeye çalışıyoruz.
Anlatmaya devam ediyorsunuz. Tabii şu da kendi içinde çelişiyor diyeceğim başka bir husus daha var. Şimdi bu kadar tepki gösteren vardı. Dizi devam ettiğinde reytingler yine tavandı. Demek ki her ne olursa olsun kimse seyretmekten vazgeçmedi.
Evet. Gülay'cığım şöyle bir şey var esasında. Şimdi bir şey anlatıyorsunuz.
Hı.
Bunu 50 türlü yolla, metotla anlatabilirsiniz yani.
Evet.
Bizim anlatma şeklimiz çok dürüst ve samimi bir yerden.
Hı.
Bu samimiyet belki biraz sert gelmiş olabilir bazı yani insan. Çünkü özel hayatımızda biz bunlarla karşılaştık yıllarca yani.
Tabii, tabii, tabii.
Dolayısıyla bunu ekrana verdiğiniz zaman insanlar ha ya böyle bir şey mi vardı demesi de bana çok şey gelmedi. Doğru gelmedi. Çünkü bunları biz yaşadık yani. Hani bizim işlemeye çalıştığımız sahnelerde yani bunları senaristlerimiz uydurmuyor yani.
Hı.
Bunlar var olan, bilindik, daha önce yaşanmış, okunmuş, işte gazete haberleri olmuş, televizyonlarda bunların adına günlerce program yapılmış, yıllarca bu ülkenin kanayan yarası olmuş meseleleri senaristlerimiz çok ince ve çok da dikkatli bir şekilde esasında kimseyi kırıp dökmeden, ama şimdi kırıp dökmeden aman ona dokunmayayım buna dokunmayayım derdiyle de bir hikaye anlatamazsınız yani.
Tabii. Evet. Evet, evet. Hayır, yaratıcılık olmuyor o zaman zaten.
Olmuyor yani.
Tabii.
O insanlar izlemez çünkü seyir keyfi kalmıyor yani.
Tabii.
Orada bir çatışma olacak.
Tabii.
Gerçekleri insanların yüzüne vuracaksın. Hani kime göre gerçek kime değil bu tartışılabilir yani.
O da başka. Tabii.
Biz buna bir şey demiyoruz ama bizim anlatma yöntemimiz samimi, dürüst. Bunlar bunlar oldu ama günün sonunda biz ne anlatmaya çalışıyoruz?
Tabii.
Biraz odaklanmamız gereken nokta bu esasında.
Bu aslında ne toplum ne birey olarak böyle kendimize ayna tutulmasından hoşlanmıyoruz Barış. Senin büyüdüğün, senin yetiştiğin sosyal çevrede Bu şimdi kültürel farklar diye ifade ettiğimiz durum var mıydı? Şunun için soruyorum. Ben mesela geleneksel bir aileden geliyorum. Orada da ince bir sınır var, muhafazakar, geleneksel. Geleneksel bir aileden geliyorum. Benim anneannemin başı örtülüydü. Ve biz bunu hiçbir zaman bir tarafa ait olmak gibi yaşamadık. Bilmiyorum senin ailende nasıldı?
Aynen öyle. Çok yakın şeyler yaşadım. Benim ailemde, yani ben modern fikirli bir ailede yetiştim. Modern fikirden kastım şu. Hiçbir şekilde birinin inancı, atıyorum maddi durumu, hayata karşı duruşu ne olursa olsun bizim hayatımız bu. Biz mütevazi, çok mütevazi bir ailede büyüdüm. Ben hani tırnak içinde zor da bir çocukluk geçirdim.
Evet, evet.
Ama hiçbir zaman başkalarının hayatına öykünme, onları o anlamda eleştirme gibi bir fikirle büyütülmedik. Yani bu benim, yani şöyle söyleyeyim kısaca. Benim babam yani öğretmen, emekli öğretmendi.
Evet, evet biliyorum.
O kadar çok bu adalet duygusu, aman başkasının işte bir şeyine el uzatmayın, o kadar çok işlenmiş ki bize. Belli bir dönemde çok zor bir hayatta yaşamaya başladım esasında. Neden? Çünkü ben aman birinin bir şeyine zarar gelmesin, aman işte kırıcı olmayayım mantığında ilerlerken bir sürü kırıcı olan şeylerle karşılaşıyorum. Bu sefer diyorum ki ya bu kadar iyi olmak, bu kadar işte doğru olmak doğru mu acaba <laughs> diye kendimi de sorguladığım bir sürü zaman oldu.
Doğru olmak çok zor.
Ama işte bu söylediğiniz şey ailede gördüğünüz o eğitilme durumu, o yaşlardaki işte bir takım şeyleri kavrama durumu sonra yetişkin olduktan sonra başka bir şeye dönüşüyor tabii ki yani. Ben de bir babayım yani. Benim kızım olsa ki oğlum var, oğluma da aynı öğütleri vereceğim yani. Hani yarın öbür gün biriyle birlikte...
Biz artık sorgulamayız böyle.
Hayır, sorgulamayacağım ama söyleyeceğim bir tane cümle var yani.
Ben eminim. Evet.
Oğlum için. Yarın öbür gün o da biriyle birlikte olursa. Yani kendime mi saklayayım söyleyeyim mi ama hani oğlum için söyleyeceğim tek şey hakikaten bu insana değer veriyor musun?
Söyle.
Bu insanla birlikte olmak istiyorsan arkasında aranacak başka hiçbir şey yok yani. Ben bir şey sormam yani. Hani ailesi o mudur, bu mudur, şu mudur? Tabii ki de iyi olmasını herkes temenni eder ama gerçek anlamda artık çocuğu yetiştirmişsin. Sokağa salmışsın. Büyümüş ve kararını verecek noktaya gelmiş. Ondan sonra yani bana söyleyecek pek bir şey düşmez.
Soracak. Ayrıca çok tebrik ediyorum. Yani sözü burada senaristlere, bütün ekibin eline sağlık. Senaristleri Melis Civelek ve Zeynep Gür'e de getireceğim. Halil Cibran'ın bir şiiri senin tarafından çok güzel orada seslendirildi.
Evet. Tabii. Çocuklarımız bizim çocuklarımız değil. Yani onları ne kadar da sahiplenseniz, ne kadar da duygu vermeye çalışsanız, ne kadar öğretmeye çalışsanız onlar yine kendi yollarını çizecek diyor yani. Dolayısıyla çok anlamlı şeyler ya bunlar.
Evet.
Hakikaten şimdi derinliğine indiğin zaman ya derdimiz şu da değil yani, birilerine mesaj vermek, bir öğreti sağlamak, ikna etmek, empoze etmek.
Evet. Hayır.
Asla zaten ben hayatta da böyle şeyleri sevmem. Ben niçin kendimi yorayım ya birinin fikrini değiştirmek için? 8 milyar insan var. Hepsi benden düşünse dünya kadar zaten sıkıcı bir yer olmaz yani.
Herkesin doğrusu da kendine hala.
<laughs> Anlatabiliyor muyum?
Tabii.
Yani insan biraz böyle farklı fikirde ya da tezat insanlara daha çok yanaşmak ister yani. O farklı gelir çünkü. Her şey benim gibi, her şey bana benziyor. Yani benim için bir lezzeti de yok açıkçası yani. Ben farklı dünya tanımak isterim, farklı insan tanımak isterim. Ya günün sonunda bir tane ömrümüz var. Bunu sağlıklı, mutlu, anlayışla, o bana bir şey söylesin, eleştirsin. Ben onu eleştirebileyim. Ve hep beraber kol kola yürüyoruz. Ya bu doğru, o yanlış, o biraz daha az doğru. Bunun ne bir kanunu var, ne bir kitabı var.
Senin şu an Ömer Ünal'la birlikte dedim ya farklı bir algı yarattın. Zaten ünlüydün, zaten popülerdin ama şimdi bir eşik aşıldı. Ve orada sen artık daha da göz önündesin. İstemesen de öylesin.
Evet.
Burada bir dengeyi korumak sorunu var. Onu hissediyorum. Güçlü yanını da biliyorum. Evli, düzenli bir hayatı olan, çocuklu bir adam olman bence senin gücün şu anda.
Evet. %100.
Ama ne olursa olsun bu andan sonra dengeyi korumakla ilgili zorlukların olacak gibi geliyor ya da öyle hissediyor musun sen?
Yani kişisel olarak evet önemli bir yere değiniyorsun. Yani şimdi kendi hayatımın başlıklarını saysam vakit yetmez. Yani ben babayım, kocayım, eşim, evladım.
Evet.
Yani babamın oğluyum, annemin oğluyum, kardeşlerimin abisiyim, kardeşiyim, akrabalarımın dayısıyım. Sokaktaki insanın işte Ömer'iyim, yahut esnafın kankasıyım, mahallenin abisiyim.
Hmm.
Yani 50 bin tane kendi adıma bir sürü başlığım var. Bunların hepsini sağlıklı bir şekilde bir arada götürmek kolay bir şey değil.
Evet.
Yani kolaylıktan kastım şu. Ben çok normal bir hayat yaşamak istiyorum. Yani sen de iyi kötü tanıyorsun beni yani.
Öyle de yaşıyorsun. Evet. Evet. Evet.
Yani çoğu yerde karşılaşıyoruz, tatillerimizi yakın yerlerde yapıyoruz.
Evet.
Hayatımı görüyorsun, biliyorsun. Ben aileye, çekirdek aileye çok önem veren biriyim. Çünkü bir insanın önem sırasını, sağlıklı bir insanın önem sırasına baktığınız zaman önce kendi ruh sağlığı, beden sağlığı, sonra varsa çocukları, sonra eşi ve sonra işte ailesi gibi bir önem sırası var. Sonra eşi, dostu, arkadaşları.
Tabii.
Bu sağlıklı sıralamayı kurmak çok kolay bir şey değil. Çünkü her şeyin birbirine karıştığı, herkesin birbirinden bir şeyler almaya çalıştığı, herkesin birbirlerini işte basamak olarak gördüğü bir böyle bir iç içe girmişlik var yani. Son ne bileyim yani buna bir tarih de koymak çok doğru değil ama son yıllarda bilmiyorum sen ne hissedersin ama böyle bir durumla da karşı karşıyayız. Ben işime gitmek istiyorum. Bir esnaf gibi basit yaşamak istiyorum. Benim bir iş saatim var. Gideceğim, işimi yapacağım, geleceğim, ailemle vakit geçireceğim. Çocuklarımın sporuyla işte ben baba olmayı niye istedim ya? Ben çocuklarımla ilgilenmek için ya bu duygunun bana iyi geleceğini bildiğim için erken yaşta baba oldum yani.
Erken yaşta, evet, evet.
Çok daha ışıltılı bir hayatı tırnak içinde bırakarak ben böyle yaşamak istiyorum dedim.
Evet.
O yorucu taraf tamam ya, ben yaşadığım hiçbir şeyden pişman değilim hayatta yani.
Evet.
Asla pişman değilim yani. Çünkü ne yaptığımı bugüne kadar hep bildim yani. Asla ve asla yani Allah bilir tabii, bilmeden yani birilerinin kırmışızdır.
Tabii. Yani vicdanın rahatsa bu önemli.
Ama vicdanım inanılmaz rahat yani her şeyle ilgili. Dolayısıyla da burada o yaşta evlenmek, baba olmayı tercih etmek evet hiç kolay değildi yani. O yaştaki aklımla, o yaş ama sonra sonra ulan ne güzel bir şey yaptık yani hani iyi ki de bu hayata girdim.
Tabii. Ya o zaman şöhret başını döndürebilirdi de. Yani bu önemli bir tercih.
%100 ya bu kariyerim olmayabilirdi yani onu da söyleyeyim hani kendi adıma.
Tabii. Tabii.
O yüzden aileme hep şükrederim, eşime şükrederim, çocuklarıma şükrederim. Ne güzel sağlıklı bir hayat yaşıyorum hani onun için. Ya yolda bir sürü şeyle karşılaştık.
Neler neler.
Gülay'cığım neler neler oldu yani. Ben 25 yıldır setteyim yani.
Evet.
25 yıllık bir öyle bir hayatım var. Bir yanda baba olmaya çalışıyorum. Zor zaman daha yeni öğreniyorum. Yani babalığın durumu, aile geçindirmek, işte eşin var, kendi ailen var. O kadar eşini korumak.
Eşini de korumak. Tabii.
Eşini korumak zaten hani yani sağ olsun Ayşegül çok çok anlı. O da zaman içinde çok müthiş bir ivme kazandı yani kendi adına.
Evet.
Çünkü kolay değil yani hani benimle ilgili de tabii çok güzel yorumla ben yani çoğundan çok mutluyum ve çoğundan çok razıyım. Beni takip eden her insana çok teşekkür ederim yani. Hani onlar sayesinde tabii ki bir şeyler yapıyoruz. Yani başarının alkışlanması vesaire filan ama işte herkes yolda bir şeyler öğrendi. Herkes üstüne koydu. Aile olarak söylüyorum. Hani geldiğim noktada çok güzel bir şeye değindin. Hani o çelişki, o hepsini bir arada götürebilme mecburiyeti ve zorluğu yapmak yıpratıcı. Yani hakikaten çok dürüstçe bunu söylemek zorundayım.
Yıpratıcı.
Hani benim hayatımın zaten kelimesi dürüstlük ve samimiyet. Ben samimi olmayan hiçbir insanla var olamıyorum, konuşamıyorum. Yani bir de hemen anlıyorsun yani işimiz de biraz bu olduğu için hemen anladığın için o sohbetin, ilişkinin hiçbir yere gitmeyeceğini de anlayabiliyorsun.
Tabii.
Yani o samimiyet yoksa bir insanın sana gelişindeki o gözlerine yansıyor insanın.
Yansıyor.
Hayat gerçekten zor oluyor.
Zor oluyor. Şimdi zaten bir planlama vardır.
Hı.
Bu sezon devam ediyor. Biliyor muyuz?
İşte Ömer'i gömüyoruz. Ondan sonra <laughs>
<laughs> Bir daha anlamadım.
<laughs> Evet.
Ay, almayan seyirci nasıl?
Ya şimdi sezon hikayemiz şey tabii yani bu sezon sonuna kadar inşallah hani büyük bir şeyler olmazsa devam edeceğiz. Ve hikayede biraz
Ömer kalıyor değil mi dizide?
Ömer şimdi tabii yani şu an dizide şu an devam ediyor. Ama hani haftalar sonra dediğim gibi çok büyük bir hikayesi var. Yani onu patlatırlar mı bilmiyorum işte. O biraz süreçle de ilgili bir şey. Senaristlerimiz bakalım.
Siz nereye kadar görüyorsunuz?
Sonuna kadar burada. <laughs> Ya şimdi şöyle, ben inan hep şunu söylüyorum.
<laughs>
Yaptığım işle gurur duyuyorum.
Evet.
O kadar güzel bir şeyin içindeyim ki hani yarın ben ölsem çok mutlu gitmiş olurum o diziden. Hani şu an böyle bir durum yok. Biz hikaye odaklı gidiyoruz. Yani bir karakteri sırf yaşatmak adına, var etmek adına ona süslü cümleler kuralım da yoluna baksın değil yani.
Anladım, anladım. Hikayeye hizmet ettiği sürece.
Her zaman hayatımda da o oldu. Keyif almadığım hiçbir şeyle uğraşmadım. Mücadele etmeyeceğim hiçbir şeye başlamadım. Ya biraz böyle düşünerek de ilerliyorum. Yani olmak istemediğim hiçbir yerde olmadım. Bunun altına da çizerek söylüyorum. Yani sonuçta bir popüler de bir dizide oynuyorum ama lezzet almaz isem bir gün asla hani devam etmek gibi bir şeyim yok.
Evet.
Yani şu an böyle bir gündemimiz yok. Yani işimi çok severek ve çok da güzel devam ettirmeye çalışıyorum.
Yok, anladım.
Ama hikaye büyüsün istiyorum hep yani. Hep patlasın diyorum hikaye. Yani o duran çünkü kolay değil. Her haftada 140 dakika insanların böyle ilgisini çekecek, heyecanını sürdürecek.
O kadar zor ki tabii.
Yani ne izlersin ki yani vakit ayırıp da 140 dakika mesela, yani en çok keyif, yani sadece dizi izlemeyi de katmıyorum.
140 dakika ilk kez Kızılcık Şerbeti'ni seyrediyorum uzun aradan sonra.
Ya da ne yaparsan mutlu olursun diye sorayım her hafta.
Tabii, tabii. Bana mutlaka o heyecanı ayakta tutacak yeni hikayeler yaratması lazım. Yani muhakkak anladım.
Onu söylemek istiyorum.
Bu hikaye böyle devam eder. Dediğin gibi yettiği sürece, olduğu sürece.
Bravo.
Vallahi yolu açık olsun. Güzel işler lazım. Televizyon farklı bir mecra.
Evet.
Biz ilk kez televizyonda böyle bu kadar soluk soluğa seyrettiğimiz bir işle karşılaşıyoruz.
Evet, sağ olun.
Herkesin eline sağlık. Sen şimdi buradan sete gideceksin, onu biliyorum.
Evet.
Ve bu kadar yoğun bir tempoda, en son onu sorayım. Şimdi çocuklar okula döndü, Batu'yla Emir.
Evet. Evet.
Kaçıncı sınıf oldular şimdi?
Batu şimdi lise 2'de, Emir de bu sene, evet, ikisi de büyüdü.
Ay ne kadar lise 2 oldu mu?
İşte seneye sınava girecek. İkisinin de okulu başladı. Güzel de bir yaz geçirdiler.
Güzeldi, yaz güzeldi.
Keyifli bir yaz oldu.
Bundan sonrası da artık sezon onlar için.
Evet, tabii.
Yani tekrar ben setteyim.
Sen settesin.
Rutinimize geri döndük diyeyim yani açıkçası.
Evet, evet. Dolayısıyla herkese kolay gelsin.
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığın için. Şimdi kaçıncı bölümü çekeceksiniz?
31 yayınlandı. 32 yayınlanacak bu hafta. Biz şu an 34'ü çekiyoruz.
Ha, güzel de gidiyor.
Evet, bir iki hafta önden gidiyoruz.
Güzel güzel. Çok teşekkür ediyorum. Biz keyifle izliyoruz Barış'cığım.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Çok sağ ol.
Hep de sen gibi ol. Ömer Ünal'ı sevdik ama Barış Kılıç'ın yeri ayrı diye.
Çok sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ederim Gülay'cığım.
<laughs>
Çok güzel bir sohbet oldu. Bana da vakit ayırdığınız için. Burada olmak benim için de çok keyifli.
Sağ ol.
İnşallah yazın yine tekrar güzel <laughs> yemekler yeriz.
Yaz, evet, yaz gelsin. Evet.
Kışı güzel geçirip yazın da bunun hakkını veririz.
Evet. Biraz özledik bile. Ben açıkçası bir aydır buradayım ve özledim.
Evet.
İnşallah yine o keyifle buluşacağız.
Tamam. Çok sağ ol.
Şimdilik bu kadar diyelim o zaman. Teşekkürler.